Merhaba arkadaşlar. Bugün Ceylin'e kuru domates kavurması yaptım. Çok güzel oldu. İşte tarifimiz. Domates kavurmamız için yaz aylarında kurutmuş olduğum domates kurum var. Toplam 40 gram. Üzerini kapatacak kadar kaynar su ilave ederek 15 dakika bekletiyorum. 15 dakikanın sonunda su hala sıcak, içinden alabilmem için üzerine biraz soğuk su ilave ediyorum. Yumuşamış olan domateslerimi şöyle hırpalamadan, suyunu sıkmadan tabağa alıyorum. 3 gram yeşil sarımsağım var. Yeşil sarımsak olması şart değil. 3 diş normal sarımsak da olabilir. 8 gram yarım sebze porsiyonu değerinde maydanozum var. Onu da doğrayarak hazırlıyorum. 1 çay kaşığı kadar top kekiğim var. Onu da şöyle ezerek ufalıyorum. Çok güzel koku verecek. Kekiğimin yanında 1 çay kaşığının 1/4 kadar karabiber, 3 gram kırmızı biber ve yarım çay kaşığı tuzum var. Orta boy bir tavanın içine 3 yemek kaşığı zeytinyağımı alıyorum. Üzerine hafif sulu olan kuru domateslerimi ilave ederek kavurmaya başlıyorum. Eğer yeşil sarımsak değil de diş sarımsak kullanacaksanız ilk olarak yağa halka halka doğrayarak sarımsakları ilave ederek başlayıp sonra domatesleri kavurmaya devam edebilirsiniz. Yeşil sarımsaklarımı ilave ediyorum. Sarımsaklarımın çok yanmasını istemiyorum. Az bir şey kavurduktan sonra hemen baharatları ilave ediyorum. Bir iki tur çevirdikten sonra 2,5 gram yarım tahıl porsiyonu değerindeki susamlarımı ilave ederek tavamın altını kapatıyorum. Domates kavurmasını maydanozla servis etmek, yanına 1-2 porsiyon patates kızartması, peynir, zeytin sabah kahvaltınıza renk katabilir. Bu tarifimizde sarımsak ve susam kullandık. Bir diğer tarifimizde ise soğan kavurarak yapıyoruz. 60 gram kuru soğanım var. Onu halka halka doğruyorum. Tatlandırmak içinse 1 çay kaşığı besin mayası var. Yarım sebze porsiyonu değerinde. Kekiğim var. Yine aynı şekilde 1 çay kaşığı kadar. 1 çay kaşığının 1/4 kadar karabiber, 3 gram kırmızı biber ve yarım çay kaşığı tuzum var. 4 gram maydanozumu küçük küçük doğrayarak hazırlıyorum. Tavamın içine 3 yemek kaşığı zeytinyağını koyuyorum. Üzerine doğramış olduğum soğanlarımı ilave ediyorum ve kavurmaya başlıyorum.
Çok fazla kavurmadan, soğanlar çok yani ölmeden hemen domateslerimi ilave ediyorum. Biraz da ikisini bir beraber kavuruyorum. Domateslerin suyu uçana kadar kavurmaya devam ediyorum. Baharatlarımı da ilave ettikten sonra 2 tur daha kavuruyorum ve tavamın altını kapatıyorum. Tavamı ocaktan aldıktan sonra doğramış olduğum maydanozlarımı ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Domates kavurmasının fazlasını bir kavanoza koyarak dolapta muhafaza edebilir, diğer günlerde tüketebilirsiniz. Ceylin domates kavurmasını çok sevdi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.